Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Daha önce sizlere söz verdiğim gibi sınavdan önce bir tane deneme sınavı çözecektim. Sevgili arkadaşlar, bu deneme sınavı normal bir deneme sınavı değil. Benim kendi hazırladığım bir deneme sınavı. Öngördüğüm, yani sınavınız nasıl olacak bununla ilgili gerçekten tam sınav tarzı bir deneme sınavıdır. Bu deneme sınavı üzerinde birçok şey öğreneceğiz. Bu videoda bu deneme sınavını çözmeyeceğim arkadaşlar. Normalde bu deneme sınavını turlama yöntemiyle çözecektim ama benim hızımla sizin hızınız aynı olmayabilir. Çünkü ben bir hocayım nihayetinde arkadaşlar. Dolayısıyla turlama yöntemi nedir? Bu videoda deneme sınavı, yani bu deneme sınavı üzerinde sizlere turlama yöntemini göstereceğim. Yani sınavda nasıl bir strateji geliştirebilirsiniz? Sınava daha 10, 11, 12 gününüz var. Bu kalan süre içerisinde deneme sınavlarınız üzerinde deneyerek kendinize bu stratejiyi geliştirebilirsiniz. Dolayısıyla bu videoda bu soruları çözmeyeceğim sevgili arkadaşlar. Sadece sizlere teknik vereceğim. Sınavda nasıl bir strateji geliştirebilirsiniz? Turlama yöntemi nedir? Sorularını çözmeyeceğim arkadaşlar. Çözümlerini de anlamaya çalışmayın. Sadece tekniği alın. Yani ortalama 15, 20, 25 dakikada turlama yöntemi nedir? Bunu size göstereceğim sevgili arkadaşlar. Ve hemen bu videodan hemen sonra bu soruları diğer videoda arkadaşlar 3 farklı videoda oynatma listesi yapacağım ve bu soruları sırayla hepsini çözeceğim, haberiniz olsun. Şimdi turlama yöntemi nedir? Arkadaşlar bir kere süreyi yetiştirmek adına soruları turlayarak çözüyoruz. Yani sınava girdiğinizde turlama yöntemiyle çözmeniz lazım. Soruları sırayla çözmeyeceğiz. Hiçbir soruyla inatlaşmayacağız. Hiçbir soruya birden fazla 1,5 saat, yani maksimum 2 dakika arkadaşlar. 2 dakikadan fazla kesinlikle süre ayırmayacağız. İlk turumuzu tamamlayacağız. Şimdi ben sizlere deneme sınavı üzerinde bir prova yaparak arkadaşlar ilk turu atacağım. Nasıl yapmanız gerekiyor? Sonra ikinci tur, üçüncü turda 3 ya da 4 turda bitirebilirsiniz. Şimdi birinci turda ne yapmanız lazım? Başladınız da sınava arkadaşlar. Normal gerçek sınavdasınız. Birinci soruya baktım. Rasyonel sayı sorusu. Hemen uğraştım. Çıktı arkadaşlar. Cevabımız örneğin Ceyhan. Bunu çözdüm. Kaç dakikada? Ortalama 1 dakikada çözdüm. Şimdi hemen ikinci soruya bakıyorum. Devirli ondalık sayılar. Hemen uğraşıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Çözdüm. Bir şekilde cevap Bursa çıktı. Örneğin arkadaşlar. Bakın soruları çözmüyorum. Size tekniği göstereceğim. Üçüncü soruya geldim mesela. Şöyle uğraşıyorum biraz. Uğraşıyorum. Neymiş? İşte atıyorum. Ortak parantezi almaya çalışıyorum. Örneğin 3 üzeri eksi 1 ortak parantezine mi alacağım örneğin? 3 üzeri eksi 3 falan. Biraz uğraştım. Mesela aşağının da 3 üzeri eksi 1 parantezine aldım. Uğraştım. Eksi 2. Şöyle biraz uğraştım, gelmedi arkadaşlar. İnatlaşmıyorum, tamam mı? Kesinlikle inatlaşmıyorsunuz. Bu soruyu hemen geçiyorsunuz. Fazla vaktinizi ayırmayacaksınız. İlk turda ortalama 1 dakika 1,5 dakika içerisinde çözebileceğiniz soruları çözeceksiniz. Haberiniz olsun. Hocam ben bu soruyu çözebilirim. Zaten bütün olay bundan ibaret. Çözebilirsin ama kaç dakikada? 3 dakikada 4 dakikanı ayıracaksan çözme daha iyi. Şimdilik boş bırakacağız. İlk turda arkadaşlar kesinlikle soruya yalvarmıyoruz çık diye. Mesela 4. soruya bakıyorum. Bir şekilde eşlenikle çarptım. İşte işlem yaptım. Çıktı. Cevabımız örneğin Ceyhan. Bunu çözdüm.
Beşinci soruya bakıyorum mesela. 4 işlemle alakalı bir soru. Hemen bir şeyler yaptım. Çıktı cevap Bursa örneğin arkadaşlar. 1 dakika içerisinde çözdüm. 6. soruya geldim. Şöyle biraz uğraşıyorum. Üslü sayılarla ilgili, üslü denklemlerle ilgili bir soru. Biraz uğraşıyorum ilk etapta. 4 çarpı 3 üzeri x bir şeyler yaptım ama gelmedi arkadaşlar. Sonuç gelmedi. Hemen hızlı bir şekilde işlemlerimi kontrol ediyorum. Silmeyin. Silmenize gerek yok arkadaşlar. İşlemlerimi kontrol ediyorum. Bir işlem hatası mı yaptım acaba? Hayır. Bunu da arkadaşlar ne yapıyorum? Hızlı bir şekilde geçiyorum. Geçmeyi bilin lütfen. Bütün psikoloji şundan ibaret arkadaşlar. Unutmayın, bu sınav bir psikoloji sınavıdır. Birçok öğrenci diyor ki ben bunu çözebilirim. Siliyor, yapıyor, yine cevap çıkmıyor. Evet, silip hızlı bir şekilde işlem yapabilirsin ama yine çıkmıyorsa kesinlikle geçmen lazım. Uğraşmaman gerekiyor. Çünkü ileride çözebileceğin birçok soru var. Zaten turlama yöntemiyle çözdüğün için bütün soruları baştan sona kadar turlayarak çözeceğiz. Tekrar başa döneceğiz arkadaşlar. Yani bu sorulara zamanımız var daha. Hemen geçiyorum. Yani bu soru aslında cepte. Bunu biliyorum. Bunu yaparım ama şu an vaktimi ayırmak istemiyorum. Ve şöyle de bir şey var sevgili arkadaşlar. Şu an bu soruya biraz uğraştığım için artık bu beynimde. İleride gelip bu soruyu bir ikinci defa dokunduğumda emin ol çözeceğim. Çünkü gerçekten beyin öyle bir şey ki ben bununla daha önce uğraştığım için ikinci defa çözdüğümde beyin belki de onu çözmüştür. Daha hızlı çözeceğim, haberiniz olsun. 7. soruya baktım mesela, faktöriyel sorusu, hemen 30 saniyede çözdüm bunu arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan örneğin. 8. soruya geldim mesela arkadaşlar. Denklem sorusu, uğraştım bir şekilde çıkarttım mesela. Ortalama 1-1,5 dakikada çıkarttım. 9. soru tek çift sayılarla ilgili bir soru, çözdüm arkadaşlar. Bir şekilde çözdüm. 10. soru bakıyorum, hemen soruyu anlamaya çalışıyorum. Baktım kutu n falan bir şeyler vermiş, anlayamadım. O zaman bu soruyu hemen geçiyorum, tamam mı? Hiçbir şekilde vakit kaybetmemeniz lazım arkadaşlar. 11. soruya baktım mesela, tek çift pozitif tam sayılar temel kavramlarla ilgili bir soru. Şöyle bunu bu tarafa attım örneğin. B kare eksi A kare eşittir 43. Bir şeyler uğraştım, bir şekilde çıktı. Yani biraz zamanımı aldı mesela bu. Ama maksimum 2 dakika arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. 2 dakikadan fazla geçmesin. Geçiyorsa bırakın. O soruyla inatlaşmayın. Tamam mı? Çok güzel. Mesela 12. soruya geldim. Biraz uğraştım, uğraştım. Bir şeyler yaptım. Şuraya kadar getirdim. Çıkmadı. Hemen geçiyorsunuz arkadaşlar. Geçmeyi bilin. Tamam mı? Geçiyorum. 13. soruya geldim. Biraz uğraştım. Basit eşitlikler, bir şeyler gelmedi. Yani tam okudum. Bir şeyler uğraştım biraz. Çıkmadı. Geçiyorum arkadaşlar. Bunu hızlı bir şekilde gösteriyorum. Yani aynen bu şekilde değil. Siz sınavda o süreyi siz yöneteceksiniz arkadaşlar. Ama turlama yöntemi nedir? Size turlama yöntemini gösteriyorum. 14. soru mutlak değerle alakalı bir soru. Biraz uğraştım. Bir şeyler yaptım. Mesela bunu bir artılısı bir eksilisine eşitledim. Bunu bir artılısı bir eksilisine eşitledim. Baya bir işlem yaptım. Çıkmadı. Yalvarmıyorum. Hiçbir şekilde soruya şöyle davranmayın. Yalvarırım çık. Eğer yalvarırsanız var ya çıkar. Ama 5 dakika sonra 10 dakika sonra. Sizden de bir 5-10 dakika çalar. O olmasın diye hemen diyoruz ki seninle ikinci turda görüşeceğiz kardeşim. İkinci turda ben seni mahvedeceğim. Şu an bu birinci tur, merak etme. Burada bir oran orantısal bir soru var. Hemen içler dışlar çarpımını yaptım. X ile Y arasında bir bağıntı sormuş. Z'leri yok ettim. Bir şekilde bunu da çözdüm arkadaşlar.
Devam ediyorum. 16. soru küme ile alakalı bir soru. Uğraştım. Bir şekilde çıkarttım bunu da. Yani bunu da çözdüm. 17. soru işlemle alakalı bir soru. İşlem genelde basit sorular geliyor. Bu yerine x yazdım. Bunun yerine de x yazacağım. Her yere x yazdım. 7'ye eşitledim. X'i buldum. Örneğin 5 bölü 2. Bunu da çözmüş oldum. Fonksiyonla alakalı bir soru var karşımda. Uğraşıyorum çıkartmak için. Baktım çıkmadı. O zaman hemen geçiyorum bunu. Geçiyorum. Ondan sonra 19. soru dizilerle alakalı bir soru. Uğraştım, bir şeyler yaptım, çıkmadı. Yani uğraştım derken arkadaşlar maksimum 30 saniye, tamam mı? 30 saniye uğraştım, çıkmadı, bırak. Hemen teslim oluyorsun, bırak. 20. soruya geldim mesela, uğraştım, bir şeyler yaptım, çıktı mesela, abi atıyorum Ceyhan buldu, bunu da çözdüm. Ondan sonra 21. soruya geldim. Şöyle bir okudum. Soruyu anlayamadım. Belli ki zamanımı da alacak bu. Hemen geçiyorum. 22. soruya geldim. Sayı basamaklarıyla alakalı bir soru. Şöyle bir yazdım arkadaşlar. Genelde bu tarz sorular öğrencilerin zamanını çok alıyor. O yüzden bunun üzerinde biraz durmak istiyorum. Artı 30 yazdım. Sonra uğraştım, çıkmadı. Ne yapacağım? Geçeceğim kardeşim. Geçeceğim. Başka şansım yok. Çünkü ileride benim yapabileceğim birçok soru var. Sorularla inatlaşmayın lütfen. Geçin. 23. soruya baktım. Sayı problemlerine geçti artık. En az kaçtır diyor. Okudum. Bir şey aklıma gelmedi. Ama aklımda da bir şeyler var. O şimdilik kalsın bakalım. 24. soru mesela sayı problemleriyle alakalı bir soru. Uğraştım. Bir şekilde çıkarttım mesela bunu da. 25. soruya uğraştım. İşte ne bileyim bir şeyler yaptım. Çıktı bu da. Bunu da çözdüm. 26. soru uğraştım. Bir şey gelmedi aklıma. Yani olmuyor. Hemen geçiyorum. Geçmeye karar veriyorum. 27. soru mesela yaş problemleriyle alakalı. Bir dakikada çözdüm örneğin arkadaşlar. 28. soru şöyle bir baktım, okudum hızlı bir şekilde. Yani bir şeyler yapma var aklımda ama şimdilik seni ben ikinci tura bırakayım en iyisi. Çünkü baya bir zamanımı alacaksın. 29. soru genelde arkadaşlar haberiniz olsun. Problemlerle ilgili problemlerin içinde şöyle şekilli bir soru gelirse çok basit oluyor. Haberiniz olsun. Lütfen onu boş bırakmayın. İlk turda halledin gitsin. Mesela geçen sene saat sorusu düşünün, 29. sorusu diyor arkadaşlar. Bu tarz bir soru geldi. Örneğin yaptınız, baktınız çok basit. Hemen bunu da yaptınız arkadaşlar. 30. soru şöyle biraz uğraştım. Olmadı. Hemen geçiyorum. Yüzde problemleri genelde zor oluyor. 31. soru şöyle baktım, uğraştım, olmadı. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geçmeyi bilmelisiniz, tamam mı? Belki de geçmeyeceksiniz, bilmiyorum ama şu an yani bir öğrenci olarak nasıl davranmam gerekiyor sınavda? Panik yok. Geçeceğim. Geçtiğim sorulara geri döneceğim. Merak etmeyin. O soruları çözeceğiz. Şimdi birinci turdayım hala. 32. soru hemen hızlı bir şekilde okudum. Belli ki çok zamanımı alacak ama baya bir uğraşıyorum, uğraşıyorum, uğraşıyorum. Arkadaşlar 2 dakikam gitti, hala çözemedim. Yani uğraşırsam bir 2 dakikam daha gidecek. Bunu fark ettim. Valla bunu fark ettim. Hemen geçiyorum. Sen benim hayatımda oynamayacaksın. Sadece bir sorusun sen. Seninle hocam ben buna bazen sınavda şöyle bir psikoloji oluyor. 2 dakika verdim ya.
Sanki enayiymişim gibi. Yani diyorum ki ben bu kadar dakika verdim. Bu bu kadar dakikayı benden aldı. Ben bunu çıkartacağım bir şekilde. Çünkü çözebilirim. Eminim işlemlerimde. Emin misin kardeşim? Soruyla inatlaşıyor musun? Sen bir 2 dakikada üzerine geç. Oldu mu 4 dakika? Bu sefer daha çok inatlaşacaksın. Diyeceksin ki benim 4 dakikamı yedi. Ben bunu çıkartacağım. Bir inatlaş bakalım. Bir 5 dakikanı daha yesin. Oldu mu 9 dakika? Kardeşim sen sınavı bitirdin. Bitirdin. Bir soru için, bir soru için. Olmaz. Geçeceksin kardeşim. Ben seninle uğraşmayacağım. 2 dakika uğraştım çıkmadın. Ben seni boş bırakacağım. İkinci turda seninle görüşeceğiz. İkinci turda ben kılıcımı alıp geliyorum. Çok güzel. Devam ediyorum arkadaşlar. 33. soru hareket problemleriyle alakalı okudum. Bir şeyler yaptım. Gelmedi bir şey aklıma ilk turda. Hemen onu da geçiyorum. Dairesel grafik. Dairesel grafiği okudum. İlk sorusu çok basitmiş. Hemen çözdüm bir şekilde arkadaşlar. Ama ikinci sorusuna baktığım zaman ikinci sorusu biraz karmaşık geldi bana. Onu da okudum ama şimdilik ben seni bırakayım en iyisi. Genelde ikinci sorular genelde zor oluyor. Permütasyonla alakalı bir soru, basit bir soru arkadaşlar. Bir şekilde yaptım, çıkarttım. Cevap çıktı. Cevabımız Ceyhan örneğin. Olasılıkla ilgili bir soru gelmiş. Şöyle bir uğraştım, uğraştım, çıkmadı. Hemen geçiyorum. İnatlaşmıyorum, inatlaşmıyorum, inatlaşmıyorum. Kendime söz verdim. Ben hiçbir soruyla inatlaşmayacağım. Bu sınavı kazanmam lazım. Bu sınavı kazanmam lazım arkadaşlar. Yani inatlaşmıyorsunuz. Genelde arkadaşlar sayısal mantıkların ilk soruları çok basit oluyor. Haberiniz olsun. Hemen hızlı bir şekilde burayı okuyorum, anlıyorum. İlk soru çocuk oyuncağı alıyor. Hemen hızlı bir şekilde ilk soruyu çözdüm. İkinci soruya geldim. İkinci soru da biraz basit. Hemen hızlı bir şekilde çözüyorum. Ama üçüncü sorusuna geldim. Üçüncü sorusu vay sen geç, sen bir dur, sen bir bekle orada. Devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Sayı yerleştirme ile ilgili sayısal mantıksal bir soru. Hemen okudum. Birinci soruları genelde basit oluyor. Haberiniz olsun. Birinci soruyu hemen okudum, anladım ve cevapladım. Ama ikinci sorusuna baktığım zaman kaç farklı şekilde sıralanabilir? Valla bu şimdilik ben bununla uğraşmayacağım. Belli ki zamanımı alacak. 43. soru işte burada küp açılımı vermiş. Bir şekilde uğraştım, çıkarttım bunu da. Ama arkadaşlar bakın size yalvarıyorum. 2 dakikadan fazla vermeyeceksiniz arkadaşlar. Maksimum bakın bence 1 dakika. İlk turu bir soruyu maksimum 1,5 dakika. 1,5 dakikayı geçmesin. Tamam mı? Uğraştınız 1,5 dakika. 2 dakika uğraştınız. Çıkmadı mı? Geç. Geçmeyi bileceksin. Tamam. Yoksa olmaz bu iş. Süreyi yetiştiremezsiniz arkadaşlar. İşte 45, 46, 46, 46. soruları şu bilgiye göre çözünüz demiş arkadaşlar. Bu tablo soruları genelde korkunç oluyor. Hemen hızlı bir şekilde burayı anlıyorum mesela. Şurayı anlıyorum. Tamam, tamam, tamam. İlk soruları genelde çok basit oluyor. Haberiniz olsun. İlk soruyu bir şekilde çözdüm. Cevabımız bu örneğin. İlk soruyu çözdüm. Ama ikinci ve üçüncü soruları baya bir zormuş. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Yani inatlaşmıyorum soruyla. Sevgili arkadaşlar sayısal mantıkla ilgili bir soru daha geldi. Hızlı bir şekilde bir okuyorum, anladım. İlk soru çok basit oluyor genelde dediğim gibi. İlk soruyu çözdüm ama ikinci ve üçüncü soruları biraz hani zamanımı alacak belli ki. Şimdilik hızlı bir şekilde geçiyorum. Bu geçişleri çok hızlı yapmalısınız sevgili arkadaşlar, tamam mı? Çok hızlı yapmalısınız. İşte burada sayısal mantık bir soru var. Bunu okudum, anladım. Çok da basit bir soru örneğin arkadaşlar. Şunu da yaptım. İkinci sorusunu da hemen yaptım. Çok güzel.
Buraya geldim, fonksiyonla ilgili bir soru var mesela. Gelmedi bir şey aklıma. Her iki sorusu, yani iki tane sorusu varmış bu fonksiyonun. İkisini de geçtim arkadaşlar. Örneğin ikisini de geçtim. Şu an geometrideyim. Geometriye geldim. İlk soru çok basit. Açı sorusu. Örneğin çözdüm bunu da. Efendime söyleyeyim, geometrinin ikinci sorusuna baktım. Baya bir kazık gibi bir soru. Onu geçiyorum hemen. Diğer soruya baktım. Bu da çok basit bir soruymuş. Hemen çözüyorum. Ondan sonra bu soruya bakıyorum arkadaşlar. Çözdüm, uğraştım, çıkmadı. İnatlaşmıyorum. Hemen geçiyorum. Bunu da şimdilik geçiyorum. Şimdilik geçiyorum. Ya da bunu diyelim ki uğraştım, çıktı bir şekilde arkadaşlar. Bunu da işaretledim. Analitik geometri ile ilgili örneğin zor bir soru gelmiş ya da ne bileyim çözemedim ben. Katı cisimle ilgili uğraştım, çıkmadı. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Yani ne yaptım arkadaşlar? Bir tur tamamladım. Bir tur attım. Kaç dakikam vardı? 2,5 saatim var örneğin arkadaşlar. Örneğin bakın bu kişiden kişiye değişir. Şu an söyleyeceğim şeyler kişiden kişiye değişir. Örneğin 40 dakikada bir tur attım arkadaşlar. Tamam mı? Örneğin örnek veriyorum. Bu 30 dakika olabilir. Kişiden kişiye değişir arkadaşlar. Bakın kişiden kişiye değişir. Bazıları 20 dakikada bir tur atıyor. 40 dakikada çözebilirsiniz. 50 dakika belki. O kendinizi o an sınavda yalnız hissetmeyin. Bir turunuzu tamamladınız mı? Hiçbir soruyla 2 dakikadan fazla uğraşmadınız değil mi? Her soruyu ortalama 1 dakikada çözdünüz mü? Nasıl hocam? Bir 2 dakika diyorsunuz, bir 1 dakika. Ama bazı soruları da mesela rasyonel, üslü, bilmem köklü 30 saniyede çözmüşsün. Faktöriyeli 30 saniyede çözmüşsün. Ortalama her soruyu 1 dakikada çözdünüz arkadaşlar. En kötü ihtimal 40 dakikada bir tur attınız ve ortalama arkadaşlar, ortalama diyelim ki 25 ya da 30 soru yaptınız. Hocam 25 soru olsa olur mu? Benim durumum çok kötü olabilir. Hocam 15 soru olsa olur mu? Olabilir. Benim çünkü 25 nete ihtiyacım var hocam. 15 soru olsa olur. O kişiden kişiye değişir. Ama arkadaşlar 40 dakikada bir tur atarsanız 25 ile 30 arasında soru çözerseniz sizin için çok iyi. Ve kodlamaya geldik. Kodlama da arkadaşlar kişiden kişiye değişir. Bazıları çözer çözmez yani soruyu hemen kodlar. Bazıları bitirdikten sonra kodlar. Bazıları turlarını bitirdikten sonra kodlar. Ben genelde turumu tamamladığımda öğrenciyken kodluyordum. Örneğin 40 dakikada kaç soru çözdüm? Örneğin arkadaşlar 25-30 soru çözdüm. Diyelim ki 28 soruyu çözdüm ilk turda. Örneğin arkadaşlar. Bu 28 soruyu ne yapıyordum? Ne yapıyordum? Kodluyordum. Geriye kaç sorum kalmış? 32 sorum kalmış. Hemen ikinci tura gidiyorum. İkinci tura. Ve bütün soruları da görmüşüm ha. Göz ucuyla da olsa okumuşum bu soruları arkadaşlar. Hocam 40 dakikada 40 soru olması gerekmiyordu ama bazı soruları da okudun. O soruları çözebilirsin ama geçtin. O yüzden. O sorular cepte. Birazdan gideceğim hemen. Hemen. Bak şimdi neler yapacağım. 40 dakikada örneğin 40 dakikada 28 soru yapmışım. Ya da en kötü ihtimal 40 dakikada 25 soru yapmışım. Hiç önemli değil. Benim 35 sorum var. Üzerine koyacağım. Şimdi hemen geçiyorum ikinci tura arkadaşlar. Başa gidiyorum, tamam mı? Bakın dediğim gibi soruları çözmeyeceğim. Bu soruları arkadaşlar bir sonraki videoda hepsini çözeceğim. Ve gerçekten tam sınav paralelinde bir deneme sınavıdır. Ben kendim yazmışım, haberiniz olsun. O videoyu da şu an kart ekleyeceğim oraya, izleyebilirsiniz.
Bakıyorum şimdi hemen geldim arkadaşlar. Mesela 3. soruyu uğraşmıştım, çıkmamıştı. Ortak paranteze aldım, çıkmadı. Bu sefer ikinci B planı, bunu 1 bölü 81 olarak yazıyorum. Ortak paranteze değil de şöyle direkt düz mantık çözüyorum. 9 uğraştım, çıktı. Çok güzel. Ama yine dikkat. Sevgili arkadaşlar, hiçbir soruyla kesinlikle ve kesinlikle 2 dakikadan fazla uğraşmayın. Bakın gözünüzü seveyim. Lütfen arkadaşlar, eğer kazanmak istiyorsanız inatlaşmayın. Bakın ben uğraştım, 2 dakikada çıktı. Tamam, ikinci turdayım. Ondan sonra geldim, geldim, geldim. Şurada bir üslü sayı sorusu var. Bunda da uğraştım, çıkarttım. Güzel, harikayım. Kazanacağım, kazanacağım. Çok güzel, çok güzel. Hızlıyım biraz da. Böyle hızlı bir şekilde bakıyorum. Bu soruya geldim, okudum, bilmem biraz uğraştım, çıkmadı. Bunu geçiyorum. Seninle 3. turda görüşeceğiz. 3. turda seni görüşeceğiz. Sen dur. Seninle inatlaşmıyorum ama gülme orada. Ben 3. turda seninle görüşeceğim. Şununla uğraştım, uğraştım. Bir şekilde çözdüm örneğin arkadaşlar. Bir şekilde çözdüm. Ondan sonra buraya geldim. Burada bir soruyla uğraşmıştım, çıkmamıştı. Hemen hızlı bir şekilde uğraşıyorum. Bunu da bir şekilde çözüyorum. Emin değilim ama 1 ile 3 biraz tereddütte kaldım. Bunu da bir şekilde çözdüm arkadaşlar. Buraya geldim, mutlak değer sorusu örneğin. Yine uğraştım, uğraştım, çıkmadı. Allah Allah. İnatlaşmayacağım seninle kardeşim. Bu sefer seni büyük bir yuvarlığa alıyorum. Üçüncü turda ben senin ağzını burnunu dağıtacağım. Sen dur. Üçüncü tur. Üçüncü tur geliyor. Siz merak etmeyin. Ondan sonra ikinci turdayım. Devam ediyorum arkadaşlar. Fonksiyon sorusu. Biraz uğraştım, uğraştım, çözdüm mesela. Ondan sonra burada bir sayı dizi sorusu var örneğin. Uğraştım, uğraştım, çıkmadı. Üçüncü turda seninle görüşeceğiz. Üçüncü turda seninle görüşeceğiz. Sen dur. Üçüncü turda seninle görüşeceğiz. Burada bir soru var. Yine uğraştım, uğraştım, çıkmadı. Hızlı arkadaşlar, çıkmıyorsa inatlaşmayın, tamam mı? Bak özellikle çıkmıyorsa uğraşmayın, bırakın. Burada bir sayı basamakları vardı. Allah Allah, sen basit bir soruydu. Niye benim başıma bela oldun? Hemen uğraştım, çıkarttım bir şekilde arkadaşlar. Güzel. Burada bir sayı problemi var. Okudum okudum, çıkmıyor. İnatlaşmıyorum seninle. Genelde arkadaşlar bak, en az en çok diyorsa bunlar çok zaman alıcı sorulardır. Ben hemen geçiyorum, tamam mı? Yani geçiyorum derken uğraştım, olmuyor. Olmuyor. Ya ne yapacağım? Orada kendimi mahv mı edeceğim bir soru için? 5 dakika mı harcayacağım? Hayır. Geçiyorsunuz. Üçüncü tur da var. Devam ediyorum. Sevgili arkadaşlar, burada bir tablo sorusu var. Uğraştım uğraştım. Allah Allah, çıkmadı ya. Püf, vay. Valla beni mahvettiniz. Üçüncü turda seninle de görüşeceğiz. Ondan sonra devam ediyorum arkadaşlar. Şunu da bir şekilde uğraştım, çıkarttım örneğin. Örneğin çıkarttım. Şurada bakıyorum. Şununla biraz uğraştım. Bu da çıktı bir şekilde. Şununla hemen hızlı bir şekilde bir uğraşıyorum. Çıkmıyor. Seni de üçüncü tura sakladım kardeşim. Seninle baya bir uğraşmıştım. İkinci defa geldim. Geldim. Bismillah diyorum hemen. Bakıyorum. Valla çıktı. Bakın ikinci turda var ya arkadaşlar. Birinci turda uğraşmıştın. İnatlaşmamıştın. Biraz oradan uzaklaştın. Emin ol, beyin onu çözüyor. Beyin öyle bir şey ki sen farkında olmadan beyin onu çözmüş. Hemen geliyorum arkadaşlar. Bunu da şey yapıyorum. Çözüyorum. Ondan sonra bununla biraz uğraşıyorum. Hareket çıkmadı. Üçüncü turda seninle görüşeceğiz kardeşim. Tamam mı? Bu şekilde hızlı bir şekilde. Bunun ikinci sorusunu çözmemiştim. Bu şekilde arkadaşlar turumu tamamladım. Tamam mı? Artık anladınız. Ben böyle uzatmayayım videoyu. Şöyle bir turunuzu tamamladınız. Yani geldiniz. Şöyle özür diliyorum. Şunu böyle biraz şey getireyim. Sona getireyim. Şimdi diyelim ki ne yaptınız? İkinci turunuzu tamamladınız. Bakın şimdi.
40 dakikada 40 dakikada bir tur atmıştım. Örneğin arkadaşlar bakın bu tekrar ediyorum. Lütfen rica ediyorum hani kendinizi yalnız hissetmeyin. Çünkü 40 dakikada belki de 10 soru çözenler var. Yani kişiden kişiye değişiyor. 50 net hedefin vardır. 40 sorudan 40 soru yaparsın. Ya da 40 sorudan 35 yaparsın. Ya da 30 yaparsın. 15 net hedefin vardır. 40 sorudan 10 yaparsın. Onu bilemem. 40 soruda bir tur attım. Ortalama olarak arkadaşlar aşağı yukarı 25 soru yapmıştım. İkinci turumu yine 40 dakikada 30-40 dakikada yaptım mesela arkadaşlar. Oradan da bir, ne bileyim işte atıyorum 15 soru biriktirdim. Kaç soru oldu? 25, 15 daha kaç soru eder arkadaşlar? Bu biraz zor. 40 soru eder. Tamam mı? Ve 80 dakikada. 80 dakikada sizin sınavınız yanlış hatırlamıyorsam 150 dakikadır. 80 dakikada 40 soru yaptınız arkadaşlar. En kötü ihtimal ama. 80 dakikada 40 sorunuz var. Opti'ye kodladınız mı? Şöyle optiğiniz doldu mu? Bir motivasyon kazandınız mı? Zamanınız var mı? Bütün soruları görmüş müsünüz? Harikayım. Ben kazanacağım bu sınavı. 20 sorum kalmış. Hadi bakalım. Bismillah diyorum. Hemen 3. tura. 3. tura gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu sefer yine inatlaşmayacak bir şekilde ya da çözün. Yani elinizden geleni yapın. Tutunuzu koparın ama hiçbir soruyla inatlaşmayın. 3. turda bile arkadaşlar maksimum 3 dakika. Uğraşın, çıkmıyorsa geçin. Çünkü orada çözebileceğiniz 20 soru var arkadaşlar. Önünüzde boş bıraktığınız atıyorum 20 soru var. Bu 20 soruyu bir şekilde çözün. Üstüne koya koya 45, 50, 55 zorlayın. Hocam ben hayatta 80 dakikada 40 soru yapmam. Önemli değil. 100 dakikada yap. 100 dakikada yap. Senin hedefin neyse sınava kadar oran orantı yap. Bu turlama tekniğiyle soruları çöz. Sınava kadar deneme sınavları üzerinde bunu dene. Eğer olmuyorsa kendi yönteminle git. Olmuyorsa zorlama. Ama ben bunu öneriyorum arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle bunu yapın demiyorum. Ama ben bunu öneriyorum. Yıllardır bunu öneriyorum. Öğrenciyken de ben böyle gidiyordum arkadaşlar. Ve kesinlikle sınav süresini yetiştiriyorsunuz. Çözebileceğim bütün soruları dokunabiliyorsunuz. Ve bir soruyu birkaç kere çözme şansınız oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde çözün. Hocam Türkçe mürçe ya sözelciyseniz bile bu şekilde çözmeniz lazım arkadaşlar. Atıyorum son 15 dakika 20 dakika Türkçe, onu siz yapacaksınız arkadaşlar. Türkçe'ye de bir şekilde zamanı siz ayarlayacaksınız. Sayısalcıysanız ama bu şekilde çözmeniz lazım. Yani en az 3 tane tur atarak soruları çözüyoruz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi bu deneme sınavı sevgili arkadaşlar benim kendi hazırladığım deneme sınavıdır. Gerçek sınavınız, yani birçok deneme sınavına girdiniz biliyorum. Birçok öğrenci gerçekten psikolojik olarak çok etkilendi. Hocam sınav paralelinde mi? Çünkü ben deneme sınavlarında çok kötü yapıyorum. Benim kendi hazırladığım deneme sınavları arkadaşlar geçmiş yıl sınav sorularına bakarak gerçekten bu sene 2020 DGS nasıl olacak? Tam sınav paralelinde bir deneme sınavı yapmaya çalıştım.
Bu soruları bir sonraki videoda hepsini çözeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hatta çıkabilecek sorular diye paylaşacağım. Deneme sınavı ama benim beklediğim, öngördüğüm sorular diye paylaşacağım. Oynatma listesini yapacağım. Şu an bu videoyu paylaştıktan sonra onu da paylaşırsam kart açacağım. Şu an görüyorsunuzdur. Onları izleyin arkadaşlar. Deneme sınavını PDF olarak da paylaşıyorum. PDF olarak alın. Kendiniz çözün. Ondan sonra kendiniz benim yöntemle çözün. Ondan sonra benim çözümlerimi izleyin. Çünkü bütün sorular çok önemli arkadaşlar. Sınavda gelme ihtimali, bu tarz soruların gelme ihtimali çok yüksek. Umarım faydalı olmuştur sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi kendinizi yalnız hissetmeyin. Ben sadece hani aşağı yukarı ortalama bir öğrencinin yapması gerekenleri söyledim. Ama turlama yöntemi nedir? Size bu deneme sınavı üzerinde söz verdiğim gibi turlama yöntemini anlattım. Kısacası turlama yöntemi neymiş arkadaşlar? İlk turda bir soruyu ortalama 1 dakikada, maksimum 1,5 dakikada çözüyoruz. Bir tur atarak bütün soruları çözmeye çalışıyoruz. Bütün soruları değil, yapabileceğimiz en hoşumuza giden soruları çözmeye çalışıyoruz. Atıyorum 40 dakikada 20 soru, 25 soru gibi. Sonra ikinci turda yine inatlaşmayacak şekilde, hiçbir soruya saplantılık haline getirmeyecek şekilde, onunla inatlaşmayacak şekilde ikinci turumuza tamamlıyoruz. Ve sonra en son üçüncü turumuz ya da belki dördüncü turumuz, artık kaç turda yapacaksanız silip süpürüp getireceksiniz. Ve inşallah bu şekilde kazanacaksınız. Arkadaşlar unutmayın, sınava kadar da yanınızdayım. Videoları beğenip kanala abone olursanız bu kanala destek çıkmış olursunuz. Ayrıca katıl butonunu da açtım arkadaşlar. Oraya da üye olursanız siz bilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sınav yolunda başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda bu soruları çözüyorum. Haberiniz olsun. Hadi görüşürüz arkadaşlar.